Sizlerle beraber yarış oynuyoruz böyle.
Başladık.
Şimdi yarışı oynuyoruz böyle. E, yarış oynayacağız. Yani şimdi e, böyle arabalar var, siz bilmiyorsun, bilmiyorsunuz.
Kimle yarışıyorsunuz?
Burada da böyle şey bazı ara, arabaları da gösterebiliyor. Arkadaşlar çok çok bir şey yok. Ön kırılmasını da sebebi var. E, şu anda azıcık azıcık önümüz kırılmış.
Ha, kaza yapacaksın. Kaza yapacaksın.
Ben birinci olacağım arkadaşlar.
O, o kaza yapıyorsun.
Kimi tutuyorsunuz? Bu, bu, bu videoda benim için like patlaması gelsin.
Evet. Hemen bunu YouTube'a yüklüyoruz. YouTuber'da bu like patlaması gelmesi gerekir Mehmet Eren'e.
Evet.
Tabii birinci olursa.
Sonraki video Roblox olacak.
Aa, lastiğin patladı. Arabadan ateş çıktı.
Baba, sonraki video Roblox oynayacağız. Söz veriyorum arkadaşlar. Ama bir like patlaması atmanız gerekli bunun için. Baba.
Evet. Efendim.
Şimdi e, azıcık bu oyunu tanıtalım. Ne dersin?
Tanıt bence de.
Arkadaşlar şimdi buradaki insanlar var. Değil mi? Yarışıyoruz burada. Ee, şey birinci olan kazanıyor burada. Önemli, ama önemli olan birinci olmak değildir. Anladınız mı? Önemli olan birinci değil.
Önemli olan yarışmaktır, doğru mu?
Hayır.
Bu oyuna dahil olmaktır.
Hayır.
Ya?
Önemli olan eğlenmektir arkadaşlar.
Öyle, öyle mi?
Evet.
Eğlenmektir. Doğru söylüyorsun.
Arkadaşlar öndeyim. <laughs> Hadi lan bunu alacağım.
Bence de. Bence de.
Arkadaşlar beni şuradan görebilirsiniz arabamı.
Evet.
sıfır sekizim. Yani öyle bir yarışçı var mı dünyada bilmiyorum. Bak adama bak ya. Beni beni taklattırıyor. E, bakkala çaklara. Bu ne ya? Vallahi bakkala gidiyor. Bakkaldan geliyor sonra da parayı öde bana da. Vallahi.
Ee, ne zaman?
Baba çok ne?
Finish ne zaman? Ne zaman? Ee, finish ne zaman?
Daha çok var ya kazanma.
Ciddi olamazsın.
Evet ama az kaldı.
Ama hiç araç kalmadı.
Arkaya da bakın arkadaşlar, bazen kandırabiliyorlar buradan yanda.
Aa, önde bir araç var. Önde bir araç var. Bayraklı bir araç var.
Ana.
Ah.
Türkiye lan bu.
Oo.
Ona birinci oldum arkadaşlar.
Oldu. Evet, evet, evet.
İki, iki kere birinci oldum.
Evet. Mehmet Eren'in şimdi YouTube'a koyduğumuz bu oyunda birinci gelsin.
Şimdi yeni bir yeni bir araba alacağız arkadaşlar.
Evet. Bu oyunu bitiriyoruz. Yeni bir oyunda başlıyoruz.